Şakir Paşa ile Atatürk arasındaki ilişki Osmanlı İmparatorluğu'nun son yıllarından Cumhuriyet'in ilk yıllarını kapsar. Bu iki adamın yolları hem siyasi hem de kişisel anlamda derin izler bırakacak şekilde kesişti. Atatürk, devletin eski yapısını tamamen değiştirirken Osmanlı'nın önemli isimlerinden Şakir Paşa'yı göz ardı etmedi. Şakir Paşa, Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde kritik görevlerde bulunmuş ve dış ilişkilerde rol oynamıştı. Ancak Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte yeni düzenin kurulması sürecinde Paşa eski sistemin savunucusu olmaktan ziyade Atatürk'ün modernleşme hareketine saygı duyarak yeni döneme ayak uydurdu. Atatürk ve Şakir Paşa arasında ilk başlarda bir mesafe olsa da zamanla saygı ve anlayış temeline dayalı bir ilişki gelişti. Şakir Paşa, Cumhuriyet'in ilk yıllarında Atatürk'e danışmanlık yapmaya başladı ve eski Osmanlı tecrübelerini yeni düzenin yapılarına entegre etmeye çalıştı. Atatürk, Şakir Paşa'nın tecrübelerini değerli buluyor ve onun düşüncelerine önem veriyordu. Bu bağlamda Şakir Paşa, Atatürk'ün çağdaşlaşma ve reformist projelerinde bir köprü işlevi görüyordu. Bir gün Atatürk Şakir Paşa'yı akşam yemeğine davet etti. Bu davet sadece bir misafirlik değil, aynı zamanda iki adamın birbirlerinin düşüncelerini daha yakından paylaşacağı önemli bir buluşma oldu. Yemeğin ilerleyen saatlerinde Atatürk, Şakir Paşa'ya eski Osmanlı düzenini ve onun getirdiği düşünceleri sordu. Paşa ise yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri üzerinde düşünüp Atatürk'ün devrimci vizyonunu takdir ettiğini belirtti. Bu yemek ikisi arasındaki ilişkinin dönüm noktalarından biri oldu. Şakir Paşa hem devletin eski düzenini hem de yeni Cumhuriyet'in değerlerini arasında denge kurarak Cumhuriyet'in ilk yıllarında Atatürk'e tam anlamıyla destek vermeye başladı. Paşa'nın Cumhuriyet'in ilk yıllarında Atatürk'ün yanında yer alması sadece bir siyasi ittifak değil, aynı zamanda iki farklı dönemin birleşmesi anlamına geliyordu.